Lafla peynir gemisi yürümez. Adam odur ki bu dünyada bıraka bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser.
Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Başkanı ve son Başbakan Binali Yıldırım, AK Parti Edirne yedinci olağan İl Kongresi'ne katılarak önemli açıklamalarda bulundu. Yıldırım, AK Parti iktidarının on sekizinci yılını geride bıraktığını ancak ilk yıllarda darbe ve vesayet heveslilerinin meydanlarda olduğunu hatırlattı.
Türkiye AK Parti iktidarıyla on sekiz yılı geride bıraktı. Ama nelerle karşılaştık? Ne zorluklarla mücadele ettik? Şöyle bir geriye doğru dönüp bir baktığımız zaman en önce daha iktidarımızın ilk yıllarında darbe ve vesayet heveslileri meydanlardaydı. doksan dört yıl devam eden bu gizli, gizli iktidar ortaklığı heveslilerine bir ders verme zamanı gelmiştir. Bu sistem değişecek, tek irade halkın iradesi olacak, milli güvenlik, güvenlik, egemenlik kayıtsız şartsız milletin olacak. Bunun için sistem değişikliğini Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber Başbakanlığı döneminde başlattık ve elhamdülillah on altı Nisan iki bin on yedi referandumuyla artık Türkiye'de vesayet dönemini kalıcı olarak ortadan kaldırdık. Şimdi artık milletin vekilleriyle milletin lideri, Cumhur'un başkanı aynı günde her beş senede seçilecek. Böylece Ankara'da artık gizli ortaklar yok.
AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım, Edirne-İstanbul Hızlı Tren Projesi için çok mücadele verdiğini söyledi.
Edirne İstanbul Hızlı Tren Projesi. Önceki dönem milletvekilimiz hatırlar, Rafet Bey sağ olsun. O da çok uğraştı, gayret etti. Bölge milletvekillerimizin çok emeği var.
O projenin finansmanı için ne kadar Avrupa Birliği ile mücadele ettiğimi hatırlıyorum. O proje için İ P A fonlarından iki yüz kırk milyon avro parayı çıkardık ve projeyi başlattık. Bir iki yıl içerisinde de inşallah proje Çerkezköy'e kadar, Çerkezköy'den Halkalı'ya da ayrıca devamı yapılacak ve böylece hızlı tren hattı Edirne'den Ankara'ya, önümüzdeki yılın sonunda da Sivas'a kadar ulaşmış olacak. İşte ufuk bu, işte vizyon bu, işte hizmet bu. Ne dedik? Lafla peynir gemisi yürümez. Adam odur ki bu dünyada bıraka bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser.